Merhaba arkadaşlar, ben Aydın. Bugün sizinle yeni serimiz olan Dan the Man'e başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ben de oyunu yeni indirdim. Bakacağız nasıl bir oyun. Yani hikayeli bir oyun. Evet. İlk bölüm. Tarihi kentte bela. Evet. Mario benzeri bir oyun arkadaşlar. Bence güzel. Evet. Kır. Kır oğlum. Kır. Kır. Kır kır. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu arada daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videolardan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve yeni seri çıkardık. O seride yani o seriyi de yine beğenirseniz ki beğenmeyi unutmayın. Oho. Gel kardeşim. Gel. Hop. Oo, adam kafası kırdı. Ölün. Ölün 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 ölün. Ölün. Ölmeyin arkadaşlar. Hadi gidelim. Bu ne? İki adam. İki birini arıyor. Atla diyelim. Evet, birinci bölüm tamamlandı. Evet. Kırılan sekizde beşini. Evet arkadaşlar. Reklam geldi. Ben burayı kesiyorum. Evet. Arkadaşlar devam et. Evet, hazine var burada bir adet. Evet. Açalım. yedi yüz elli altın kazandık. Ben oyunu tam bilmediğimden yedi yüz elli altın bana göre iyi geliyor. Yüksel. Hı. Neymiş? Tamam. Öğrendiğimiz iyi oldu arkadaşlar. Üç kere basınca ta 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 diye vuruyor. Hadi oyna. Giriş iki. Gücü ve silahları kullanın. Tamam arkadaşlar. Gücü ve silahları kullanalım. Al bakayım. Hop. Mario yetenekli. Aman öyle mi yapıyorsun he? Koş oğlum. Gizli nesne nerede lan?
Toho adam bir koydu. Adam bir koydu, bir uçtuk. Böyle öldür. Aa, balta. Alabiliyoruz mu, alamıyoruz. Evet. Oyunun müziği de çok güzel bu arada arkadaşlar. Motivasyon müziği neredeyse. Evet. Oba. Evet. <laughs> Aynen, dört mermi kaldı. Ne yapabiliriz ki? Kır. Silahını. Heh. Polis. Böyle ölürsün kardeşim. Bana bulaşmayın. Kanalımın adından da bilindiği gibi değil mi? Evet, girelim. Oo. Al bakayım. Dükkan kapandı. <laughs> Kime artistik taslıyorsunuz lan? Hani. Siz kime artistik taslıyorsunuz arkadaşlar? İşlerinden geçtik adamların. Evet. Koşalım. Ne? Sokak ninjaları arkadaşlar. Evet, polisi dövüyorlar. Ninjaları öldürdü. Biz de onu öldüreceğiz. Evet. Üçüncü bölümü de bitirip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Eğer oyunu beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, bir reklam daha. Ne kadar çok reklam varmış. Buraları ben kesip atacağım arkadaşlar. Evet. Şuna bas. Evet, kasamızı alalım arkadaşlar. Aç. iki yüz elli altı.
Ben bunu istemiyorum ama. Yükselt al. Nasıl? Anladık. Zor bir şeye benziyor. Oyna. Evet, Dan the Man. Size de öneririm arkadaşlar oyunu. Ben oyunu bir süre önce eskiden oynamıştım. Evet. Koş evladım. Atla. Evet arkadaşlar, yeni hareketimiz. Adama bir vuruyoruz. Adam uçuyor. Adama bir vuruyor. Hı. Aa, uçak. Tek atıyor. Ova. Gizli yer bulduk arkadaşlar. Ne güzel. Bak. On canımız gitti. Hadi koş. Kır. Heykel kır. Lan. Adamlar heykel üzerinden ne yapmış be? Aha. Onlar da buna saldırıyor, evet. Evet. Fark edildiler. Korktular. E bizim adam geldi. Ne oluyor burada? <laughs> Koşuyor, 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 koşuyor. Ama ben bundan nasıl geç? Lan. Kaç kaç kaç. Lan. Adam öyle bir atlıyor ki. Aga ben. Öl. Ya ben de öleceğim ama o için. Aha, öldü arkadaşlar. Kapandı. Aa, kahraman olduk. Kasabanın kahramanı. Evet. Aa. Polisler göndermiş bunu galiba.
Yendi mi ne diyorlar galiba. Evet arkadaşlar, üçüncü bölümü de geçtik. O zaman biz yavaştan videonun sonuna gelelim. Evet. Evet arkadaşlar. Devam et. Evet, ödülümüzü açıp videonun sonuna gelelim. Evet. iki yüz elli altın kazandık. Evet. Beklenmedik yumruk. Evet. Anladım. Evet o zaman arkadaşlar. Evet. Ya ana hikaye geçmeyelim. Evet, ana hikayenin burasında duralım. Evet arkadaşlar. Videomuz burada sona ermiştir. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay ve like atmayı unutmayın.